Geldiniz mi kızım?
Anne, sen iyi misin?
İyiyim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Seni çok seviyorum. Bunu söyleyecektim.
<gasps> Yerim ben seni. Ben size aşığım.
Hani babam gittiğinde sen hep bize bir şey derdin ya.
Ne derdim?
Dördümüz sarılırsak bize kimse hiçbir şey yapamaz derdin. Sonra biz sarılırdık. Bana çok salakça gelirdi.
Ya nereden geldi şimdi senin aklına bu?
Bana artık hiç salakça gelmiyor. Bunu unutma, olur mu?
Unutmam, tamam. Benim şimdi çıkmam lazım. Akşam gelince sarılmaya kaldığımız yerden devam ederiz, tamam mı? Çok seviyorum ben seni.
Haluk'cum, Belek'teki golf resort'ü devretmişsin. Geçen yaz Four Sams'ta kaybettin diye ise bilelim yani.
Tamamen şansınıza. Eğer kendine güveniyorsan teke tek de çıkarsın karşıma.
Ya.
Servise başlayalım mı Haluk Bey?
Sakıncası yoksa biraz daha bekleyelim, işim gelsin.
Peki efendim.
Haluk'cum, evlenmediysen söyle, aç kalmayalım.
Eşim.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok güzel görünüyorsun. Çok yakışmış.
Lale ben.
Merhaba.
Merhaba.
Serra ben.
Memnun oldum.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar.
Pericik, Haluk abi sana harçlık falan vermeye kalkarsa alma, tamam mı? Hatta bu aralar biraz harcamalarımızı kıssak iyi olur.
Ya ben annemden alıyorum harçlıkları da. Bunu gerçekten sen mi söylüyorsun abla? Biri kötü bir şey mi söyledi?
Bana değil de anneme söylediler.
Ya ne takıyorsun ki? Zaten geldiğimizden beri kötü şeyler söylemiyorlar mı? Hem Haluk abi de annemi kolluyor.
Bu sefer pek öyle olmamış.
Ne olmuş?
Ya bak söyleyeceğim ama. Nazlı hiçbir şey söyleme. Haluk abi anneme evlilik sözleşmesi imzalatmış.
Ne ki o?
Yani boşanırlarsa anneme para vermemek için.
Nerede o Haluk kişisi?
Ya dilim kopsaydı ya.
Ya annem zengin kocamı kovaladı ya. Annemi kovalayan kendisi. Annemin peşinden koştu, İzmirlere geldi. Ondan sonra evlenmek istedi. Evlendikten sonra da evlilik sözleşmesi mi imzalattı?
Ya Nazlı bir dur. Hayatında kaç kere evlilik sözleşmesi gördün sen? Kötü bir şey mi iyi bir şey mi bilmiyoruz bile.
Sormadan öğrenemeyiz. Abla!
Şimdi onların yanına gidip kurduğun her cümle bile annemin para avcısı gibi gösterebilir.
Nazlı lütfen sakin ol. Otur oturduğun yerde. Bak bir şey bilmeden hırs çıkarma.
Siz Haluk Efendi'nin keyfini koruyun. Ben annemin yanında olacağım.
Evet.
Senin o kardeşin var ya, Haluk kişisi. Annemin tırnağının ucuna bile layık değil. Ne demek ya evlilik sözleşmesi?
Doğru konuş Nazlı. Ben senin annene benzemem. Ayrıca bu büyükleri ilgilendiren bir durum.
Ya kusura bakmayın, Nazlı çok sinirli, o yüzden böyle söylüyor.
Sinirin kimeyse git onunla konuş. Annen zorla imzalamadı sözleşmeyi.
O zaman annemler nerede onu söyleyin.
Biz nereden bilelim canım? Aa.
Ne demek ya nereden bilelim? Evinizin üstünde kuş uçsa martı mı güvercin mi onu bilebilirsiniz siz.
Ya tamam abla, bilmiyorlarmış işte, zorlama.
Annen Haluk'la birlikte. Oteldeler.
Yürüyün kızlar.
Ay abla. Ya keşke söylemeseydin.
Niye İnci?
Ya vahşi ayol bu kız. Böyle suratıma baktığında ödüm patlıyor yani. Ortalığı birbirine katacak.
İyi o zaman. Bildiği gibi yapsın.